Merhaba sevgili gençler, Biyoloji TYT yayınına hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamızda canlıların yapısında bulunan temel bileşiklerle ilgili sorular çözeceğiz. Kritik bilgilere değineceğiz, yıldızlı notlar alacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Biyolojik açıdan en önemli lipidler trigliseritler, fosfolipitler ve steroidlerdir. Buna göre lipid çeşitleriyle ilgili özelliklerinden hangileri ortaktır? Evet, bir organik bileşik çeşidi olan lipidlerle ilgili sorumuz. Lipidler dediğim gibi organiktir. Peki organik ne demek? Yapısında karbon, hidrojen elementlerini bulunduran bileşiklere biz organik bileşikler diyoruz. Bir de canlıların yapısında bulunan bütün organik bileşiklerde karbon, hidrojenin yanı sıra oksijen elementi de bulunur, unutmayın. Lipidlerin yapısında karbon, hidrojen, oksijenin yanı sıra azot ve fosfor elementleri de bulunabilir. Onlar ekstra ama karbon, hidrojen, oksijen mutlaka bulunacak. Bütün lipidler organiktir. Karbon, hidrojen, oksijen içerir. Peki neymiş en önemli lipid çeşitlerimiz? Trigliseritler. Dikkat! Trigliserit. Tri 3, 3 yağ asidi ve 1 gliserolden oluşan canlıların yedek besin deposu olarak depo ettiği lipid çeşitleridir. Şu yağ asitleri var ya, o kadar çok hidrojen var ki bunun içinde çok fazla enerji veriyor. Hatırlayın, enerji verimi açısından en çok oksijenli solunumda kullanıldığında enerji veren bileşik kimdi? Lipidler. Hangi molekülden dolayı? Yağ asitlerinden dolayı. Ne kadar hidrojen o kadar enerji. Yağ asitleri çok fazla hidrojen içeriyor. Trigliseritler cepte, onlar depo. Peki diğer yağ çeşidimiz ne? Fosfolipitler. Çok önemli. Bütün canlılarda hücre zarı çift katlıdır ve hücre zarımızın ana iskeletini oluşturan organik bileşik fosfolipitlerdir. Çift katlıdır. Hücre zarında bakteriden insana kadar çift katlı fosfolipit. Yani fosfolipit yapısal bir lipid çeşididir. Diğer yağ çeşidimiz steroid.
Steroidler canlılarda düzenleyici olarak rol oynayan lipid çeşitleridir. Örneğin insanda kolesterol, daha doğrusu hayvan hücrelerinin zarında bulunan kolesterol hücre zarımıza akışkanlık kazandırır. Hücre zarındaki hareketliliğin düzenlenmesinde rol oynar. Örneğin omurgalı hayvanlardaki eşey hormonları, östrojen, testosteron ne yapıdadır? Steroid. Dikkat, hormon dedim. Bir yerde hormon lafını görüyorsanız hormon kelimesine aklınıza gelecek ilk kavram ne olacaktır? Düzenleyici. Buna göre öncüllerime bakmak istiyorum. 1. Karbon, hidrojen ve oksijen elementlerini bulundurma. Evet, her üç lipid çeşidi içinde ortaktır. 2. Hücre zarının yapısına katılma fosfolipitlerin özelliğidir. 3. Düzenleyici olarak görev yapma steroidlerin görevidir. İşte bu nedenle cevabımız A seçeneğidir gençler. Evet gençler, diğer sorumuza bakalım. Hangi organik bileşik? Aşağıdaki grafik karaciğer hücrelerinde glikojen miktarının zamana bağlı değişimini göstermektedir. Buna göre verilen açıklamalardan hangileri söylenemez? Karbonhidratlarla ilgili bir sorumuz var. Bir grafik var. Bakalım grafiğe. Glikojen miktarı karaciğer hücrelerinde zamanla artıyor. Ne olmuş olabilir? Karaciğer hücrelerinde neden glikojen miktarı artar? Glikojen nedir? Hemen hatırlayalım. Şimdi solunumun ana yakıtı çok önemli, 6 karbonlu glikoz. İnsanda karaciğer hücrelerinde glikojen şeklinde depo edilir. Çok sayıda glikoz tepkimeye girer, glikozit bağlarıyla bağlanır ve karaciğer hücreleri bu çok sayıdaki glikozu glikojen şeklinde depo eder. Bakın depo diyorum, buraya dikkat, yapısal değil. Bu kişi muhtemelen yemek yedi. Hatta karbonhidratlarca zengin besinler tüketti. Sindirdi. Bağırsaktan glikozları kana emdi. Kanda glikoz seviyesi ne oldu? Arttı. Peki kandaki glikoz büyük dolaşıma, karaciğere uğramadan veriliyor mu? Hayır. İşte bağırsaktan emilen glikozlar önce karaciğere giriyor. Karaciğer bir kontrol ediyor. Ne kadar glikoz var? Kan şekerinin olması gerektiği kadarını verecek çünkü büyük dolaşıma. İşte karaciğer kendine gelen glikozları tepkimeye sokuyor, glikojenlere dönüştürüyor ve Depo ediyor. Karaciğerden çıkan kanda ise glikoz normal seviyede kana, büyük dolaşıma katılıyor. Buna göre 1. Karaciğer hücrelerindeki serbest glikoz miktarı azalır. Doğru. Çünkü bakın glikozlar neye dönüştü? Glikojene. Glikoz azalacak, glikojen miktarı artacak. 2. Birey karbonhidrat bakımından zengin besinler tüketmiştir. Olabilir. Çünkü karaciğerde tokluk durumunda glikojen miktarı artar ki bu kişi muhtemelen karbonhidratça zengin besinler tüketti. 3. Glikojen molekülleri hücrelerin yapısına katılır. Sorunun başında dedim ki depo, buraya dikkat edin, yapısal değil. Glikojen depo bir polisakkarittir diyorum ve bu yüzden hangileri söylenemez? Üçüncü öncülün yer aldığı C seçeneği. Evet gençler, bir sonraki sorumuza bakalım. Hangi organik bileşikle ilgili? Organik bileşikler enerji verici, yapıcı, onarıcı ve düzenleyici olarak farklı işlevlere sahiptir. Buna göre organik bileşiklerle ilgili ifadelerinden hangileri proteinlere ait özelliklerdendir? 3 tane özellik vermiş ve bu 3 özellikten proteinlere ait olanları soruyor. Ama ben burada birkaç kritik bilgiden bahsetmek istiyorum gençler. Hemen bir hatırlayalım. Karbonhidrat, lipid ve proteinler üzerinden gideceğim. Çok önemli bir sıralama vardı, hatırlayın. Enerji elde etme sırası açlık durumunda. İlk sırada açlık durumunda karbonhidratların monomerlerini tercih ediyorduk. Kimdi o? Solunumun ana yakıtı 6 karbonlu bileşiğimiz glikoz. Niye glikoz solunumun ana yakıtı? Niye ilk sırada kullanıyorum? Çünkü parçalanması kolay. Çünkü oksijenli solunumda daha az oksijen gerektiriyor. Bir de yapıya az katılıyor. O yüzden ilk sırada kimi tercih ediyorum enerji elde ederken? Karbonhidratları. İkinci sırada tercih ettiğim organik bileşik yağ asitlerini barındıran trigliseritler. Yani bir lipid çeşidi olan trigliseritler. Burada bir şey söyleyeceğim, çok önemli. Trigliseritler en fazla enerji veren organik bileşiklerdir. Yapısındaki yağ asitlerinden dolayı trigliseritler karbonhidrat ve proteinlere göre yaklaşık 2 kat daha fazla enerji verir. Ama ikinci sırada tercih ediyorum. Niye?
Çünkü oksijenli solunumda parçalanmaları glikoza göre daha zor, daha fazla oksijen gerektiriyor. Ve en son sırada tabii ki en çok yapıya kattığım proteinlerin yapı taşı olan amino asitleri tercih ediyorum. Üçüncü sırada proteinler. Şimdi birinci öncülüme bakmak istiyorum. Hücresel solunum için gerekli oksijen miktarı az olduğundan enerji kaynağı olarak ilk sırada kullanılır. Ne dedim ben biraz önce? Daha az oksijen gerektirdiği için, kolay parçalandığı için solunumun ana yakıtı ilk sırada kullanılan organik bileşik karbonhidratlardır, proteinler değil. İkinci öncülümüze bakalım. Küçük moleküllerin bir araya gelmesiyle oluşan ancak polimer yapılı olmayan büyük moleküllerdir. Kimden bahsediyor acaba? Kimden bahsediyor? Bak, burası çok önemli. Küçük moleküller bir araya geliyormuş. Oluşan molekül büyükmüş ama polimer değilmiş. İşte burada bahsettiği yine bir lipid çeşidi olan trigliseritlerdir. Trigliseritler 3 yağ asidi ve 1 gliserolden oluşur. 4 adet molekül vardır yapısında. 4 molekül esterleşir ve bir yağ oluşturur. Yağ büyük bir moleküldür ama polimer değildir. Bunu sınav kullandı birkaç sene önce TYT'de. Çünkü polimer dediğimiz şey çok sayıda yüzlerce hatta binlerce küçük yapı birimlerinin tekrar eden aynı yapı birimlerinden oluşan moleküllerdir. Bakın burası önemli. Trigliseritler büyüktür ama polimer olarak nitelendirilmez. Trigliseritler 3 yağ asidi ve bir gliserolden oluşan en çok enerji veren, hidrojen oranı çok olduğu için oksijenli solunumda parçalandığında çok fazla enerji veren organik bileşiklerdir. Yani ikinci öncülüm de proteinlere özgü değil. Üçüncü öncülüme bakıyorum. DNA şifresine göre ribozomlarda sentezlenirler. İşte bu proteinlerin tabii ki en önemli özelliğinden birisidir. Bütün canlılar protein sentezler. Çünkü proteinler canlının genetik şifrelerine özgün olarak ribozomlarda sentezlenir. Benim üreteceğim proteinin yapısına katılacak amino asitlerin dizilişini, çeşidini, sayısını benim DNA molekülümdeki genetik şifreler belirler. Her canlı hücrede Genetik şifrelerine uygun kendine özgü proteinleri üretir. Halbuki karbonhidratlar, lipidler genetik şifrelere göre sentezlenmez. DNA genetik kodlarına göre sentezlenen organik bileşiğimiz proteinlerdir. Bu yüzden doğru cevabımız 3. öncülün yer aldığı C seçeneğidir. Evet sevgili gençler, diğer sorumuz ekranda. Hadi bakalım. Aşağıdakilerden hangisi vitamin ve mineraller için ortak bir özellik değildir? Vitamin ve mineral. Hangisi organik bunların? Vitamin. Peki mineral ne? İnorganik. Peki bu iki besin grubunun ortak, en önemli ortak özellikleri acaba neler? Bunlardan bahsetmek istiyorum gençler. Vitaminler organik, mineraller inorganik. Bu farkı. Bakın ikisi de bunların küçük. Yani hücre zarından geçebilecek kadar küçük moleküller. Hidroliz edilmiyorlar, sindirilmiyorlar, gerek yok. Hücre zarındaki çift katlı fosfolipid tabakasından, taşıyıcı proteinlerden ya da kanal proteinlerinden geçebilecek kadar küçük moleküller bunlar. Peki diğer bir ortak özellik. Çok önemli. Bu moleküller nedir? Düzenleyici moleküllerdir. Yani vitaminler ve mineraller canlılardaki biyokimyasal reaksiyonlarda, metabolik olaylarda, homeostazide yani o kararlı iç dengenin oluşmasında düzenleyici etkiye sahip olan muhteşem moleküllerdir. Diğer bir ortak özellik, acaba vitaminler ve mineraller hücresel solunumda substrat olarak yani ham madde olarak kullanılabilir mi? Yani enerji verir mi? Hayır. Tabii ki bünyelerinde enerji vardır ama hücresel solunumda bana ATP ürettirecek kadar bir enerjiye sahip değillerdir. Bu yüzden unutma, vitaminler ve mineraller hücresel solunumun ham maddesi değildir. O yüzden diyoruz ki enerji vermezler, metabolik enerji üretiminde kullanılmazlar. Peki şurada bir şey söylemek istiyorum. Bu çok önemli. Yıldızlı not. Şu düzenleyici etki var ya, işte buradaki en önemli nokta şu. Vitaminler ve mineraller ko dediğim yardımcı moleküllerdir. Kimin yardımcısı? Enzimlerin. Enzimler biyolojik katalizörlerdir. Enzimler canlılardaki biyokimyasal tepkimelerin başlaması için gerekli aktivasyon enerjisini düşüren, tepkimeleri hızlandıran moleküllerdir. Ama bazı enzimler çalışmak için bir yardımcıya ihtiyaç duyar. İşte bu yardımcı, yani ko dediğim moleküller ya bir vitamin olabilir ya bir mineral olabilir. Dolayısıyla eğer karşınıza çıkarsa enzimler yardımcı grup olarak vitaminlerle ya da minerallerle çalışır diye ne diyeceğiz? Doğru. Vitamin ve minerallerle ilgili bu kritik bilgileri hatırladıktan sonra hemen seçeneklerimizi irdeleyelim. A. Sindirim sisteminde hidrolize uğramadan kana karışma. Evet, hem vitamin hem de mineraller küçüktür dedik. Hidroliz edilmezler dedik. Direkt sindirim sisteminden kana ya da dolaşım sistemine emilirler. B. Enzimlerin aktifleşmesini sağlama en önemli düzenleyici etkileridir dedik. Vitaminler ve mineraller yardımcı gruptur. Bileşik enzimlerin aktivatörüdür. Örneğin B grubu vitaminler çok önemli aktivatörlerdir. Örneğin magnezyum, çinko gibi mineraller çok önemli enzim yardımcı grubudur diyorum. C. Enerji ham maddesi olarak kullanılmama, enerji vermezler dedik. Çünkü yapılarında ATP ürettirecek kadar enerji yoktur. D. Kanda pH ve iyon dengesini düzenleme. Şimdi bu kanda pH ve iyon dengesi beni direkt kime götürür? Minerale. Sodyum, potasyum, klor, magnezyum gibi mineraller kanımızın pH'ının düzenlenmesinde, iyon doku sıvısı ile kan arasındaki iyon dengesinin düzenlenmesinde vitaminler değil, doğrudan mineraller görevlidir. E. Besinlerle hazır olarak alınma. Evet, hem vitaminler hem de mineraller öğünlerimizle dışarıdan gıdalarla hazır olarak alınabilir. Dolayısıyla ortak olmayan cevabımız D seçeneğidir gençler. Gençler, şimdiki sorumuz nükleik asitlerle ilgili, gelsin ekrana. DNA'da gözlenebilen özelliklerden hangileri RNA molekülünde de gözlenir? Şimdi öncelikle burada bir hatırlayalım DNA ve RNA'yı. Deoksiribonükleik asit DNA en baba molekül hücredeki bütün özelliklerimizi kodlayan genetik şifreleri içeren Nükleik asit. Bir de ne var? Ribonükleik asit, RNA, protein sentezinde görev alan çeşitleri var. DNA'nın yardımcısı gibi düşünebiliriz. Şimdi DNA biliyoruz, hatırlayalım. Çift zincirden oluşan muhteşem bir molekül. DNA'da temel yapı birimi nedir? Nükleotitlerdir. RNA tek zincirden oluşur. RNA'nın da yapı birimi nükleotitlerdir. En önemli farklardan birisi DNA ve RNA için. DNA double helix yani çift sarmal, RNA ise tek iplikten oluşuyor. Ama ikisinin de yapı birimi nedir gençler? Nükleotitlerdir. Şimdi burada hemen şunu bir hatırlayalım. Nükleotit dediğimiz birim acaba kaç gruptan oluşuyordu? 3 gruptan. Neydi bunlar? Her nükleotitte baz, azotlu organik baz, pentoz yani 5 karbonlu şeker ve fosfat dediğimiz grup bulunuyordu. DNA da olsa, RNA da olsa. Her ikisinin de yapı birimi nükleotit olduğu için her nükleotitte de azotlu organik baz, 5 karbonlu şeker yani pentoz ve fosfat bulunmak zorundaydı. O zaman şimdi şöyle bir yorum yapabilir miyim ben? Bir nükleik asitte DNA ya da RNA fark etmez. Ben nükleotit sayısını biliyorsam baz sayısını hesaplayabilir miyim? Evet, çünkü her nükleotitte baz var. Ben nükleotit sayısını biliyorsam pentoz yani şeker sayısını bilebilir miyim? Evet, çünkü her nükleotitte var. Fosfat sayısını da bilirim. Dolayısıyla unutmuyoruz, nükleotit sayısını biliyorsam nükleik asitteki baz, pentoz ve fosfat sayılarını da hesaplayabilirim, ulaşabilirim. DNA'da olsa, RNA'da olsa. Yalnız burada şimdi çok önemli bir yıldızlı not alacağız. DNA'da çift zincirden oluştuğu için mutlaka bir pürin bazı bir pirimidin bazıyla eşleşmek zorunda. Adenin pürini her zaman timinle, guanin pürini her zaman sitozin pirimidiyle eşleşir. Dolayısıyla DNA'da bir pürin bir pirimidinle eşleştiğinden Pürin eşittir pirimidin diyebilirim ya da pürin bölü pirimidin oranı DNA'da her zaman ne çıkacaktır? 1. Mutasyonlar hariç. Peki RNA için böyle bir orandan bahsedebilir miyim ya da böyle bir eşitlikten bahsedebilir miyim? Hayır. Bir de hemen şunu hatırlatmak istiyorum. RNA'da bulunan karakteristik baz neydi gençler? Urasil. DNA'da bulunan karakteristik baz timin de, onu da hatırlayalım. Şimdi RNA'da adenin sayısı urasile eşit olmak zorundadır ya da guaninle sitozin eşit sayıdadır gibi sayısal verilerden bahsedebilir miyim? Hayır. Ha, olabilir, denk gelebilir ama olmak zorunda değildir. Çünkü RNA tek zincirden oluşur. Buna göre öncüllerimize bir bakalım. 1. Toplam nükleotit sayısının toplam pentoz sayısına eşit olması. Nükleotit sayısı pentoz sayısına hem DNA'da hem de RNA'da eşittir. Çünkü her nükleotitte şeker olmak zorundadır. Yani bu RNA içinde ortaktır. 2. Pürin bazı sayısının pirimidin bazı sayısına eşit olması bu DNA'nın özelliğidir. Çift zincirden oluştuğu için mutlaka bir pürin bir pirimidinle eşleşir. Ama RNA'da böyle bir orandan bahsetmem. Denk gelebilir ama olmak zorunda değildir. 3. Toplam inorganik fosfat grubu sayısının toplam pentoz sayısına eşit olması, her nükleotitte inorganik fosfat varsa pentoz da var. 1000 fosfat varsa 1000 pentoz olacak. Dolayısıyla bunu da söyleyebilirim. Cevabımız yani RNA içinde ortak olan özellikler birinci ve üçüncü öncüllerin yer aldığı D seçeneğidir gençler. Gençler şimdi de enzimlerle ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz gelsin ekrana. Enzimler için verilen özelliklerden hangileri ortaktır? Hemen hatırlayalım. Şimdi katalizör diye bir şeyi mutlaka duydunuz. Katalizör, kimya dersinden de duymuşsunuzdur büyük ihtimalle. Canlılarda katalizör olarak görev yapan organik moleküller enzimlerdir. Biz enzimlere biyolojik katalizörler de deriz. Peki ne işe yarar katalizör? Katalizör bir tepkimenin başlaması için gerekli bir enerji vardır. Gençler bakın burası çok önemli. Hiçbir reaksiyon enerji olmadan başlamaz.
Her reaksiyonun başlaması için belli seviyede enerji gerekir. İşte canlılarda sayısız tepkime gerçekleşiyor. Sayısız biyokimyasal reaksiyon kesintisiz gerçekleşiyor. Her reaksiyonun başlaması için enerji gerekiyor. İşte burada devreye enzimler giriyor. Bu kadar reaksiyon için enerji gerekiyorsa benim ne yapmam lazım? Gerekli enerji seviyesini her tepkime için düşürmem lazım. Bunun için ne kullanmam gerekiyor? Katalizör. Canlıdaki katalizöre biz ne diyoruz? Enzim. Yani enzimler canlılarda biyokimyasal tepkimelerin başlaması için gerekli aktivasyon enerjisini düşüren, genellikle çoğu protein yapıda olan çok özel moleküllerdir. Peki acaba enzimlerin diğer bir özelliğine katalizör olarak reaksiyonları hızlandırmaları. Çünkü katalizörler tepkimenin başlaması için gerekli aktivasyon enerjisini düşürüp reaksiyonları acayip hızlandıran moleküllerdir. Benim de tepkimelerimin çok kısa sürede gerçekleşmesi gerekiyor. Uzun süren tepkimelere canlıların asla toleransı yoktur. O yüzden tepkimelerimi az enerjiyle başlatacağım mümkün olduğunca. Tepkimelerimi mümkün olduğunca kısa sürede gerçekleştirip iç dengemi koruyacağım. Bunun için kullandığım biyolojik katalizörler enzimlerdir. Şimdi öncüllerime bakmak istiyorum. Bir, gerekli aktivasyon enerjisini düşürür mü enzimler? Düşürür. Çok önemli. Ya burada bir şey söyleyeceğim, bu çok önemli. Hep böyle sorularda kullanılır. Enzimler tepkimelerin başlamasını sağlar. Doğru mu bu ifade? Bir düşünün. Değil. Tepkimeyi başlatan enerjidir gençler. Isı enerjisi, ATP enerjisi, bilemem artık onu. Ama tepkimeyi başlatan enzim değil, enerjidir. Enzim pazarlık yapıyor. Enzim tepkimenin başlaması için gerekli enerji seviyesini azaltıyor. 2. Ters sinir reaksiyonlarda görev almaları. Ters sinir. Eğer bir tepkimede şöyle çift yönlü ok görüyorsanız, çift yönlü, bu ters sinir demek. Yani buradaki enzim iki yönlü de tepkimeyi katalizleyebiliyor. Katalitik etki gösterebiliyor. Evet, bazı enzimler çift yönlü çalışabilir ama örneğin sindirim enzimleri tek yönlü çalışır. Yani sadece bir substrata etki eder ve onun başka bir ürüne dönüşmesini sağlar. O ürünün yeniden başlangıç maddesine dönüşmesinde rol oynamaz. 3. Reaksiyonu hızlandırmaları. Evet, enzimler katalizör olduğu için reaksiyonları çok ciddi anlamda hızlandırır. Bu yüzden Enzimler için ortak olan öncüllerimiz gerekli aktivasyon enerjisini düşürmeleri ve reaksiyonları hızlandırmalarıdır. Cevabımız birinci ve üçüncü öncüllerin yer aldığı D seçeneğidir.